Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk altıncı başkanı olan Joe Biden, geçmiş yıllarda Türkiye ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la sıkça karşı karşıya geldi. Sözde Ermeni soykırımına destek veren, bin dokuz yüz yetmiş dörtte A B D'nin silah ambargosuna ön ayak olan, Erdoğan'dan iki kere özür dilemek zorunda kalan, Ayasofya, Doğu Akdeniz ve Dağlık Karabağ konularında Türkiye'ye karşı tavır alan Biden'ın geçmişten günümüze Türkiye ile ilgili açıklamaları şu şekilde. yirmi Kasım bin dokuz yüz kırk iki yılında Pensilvanya'da dünyaya gelen yetmiş sekiz yaşındaki Joe Biden, A B D siyasetinin çok uzun süredir içinde olan aktif bir isim. Daha yirmi dokuz yaşındayken Delaware eyaletinden seçimlere giren Biden, ülke tarihinin en genç altıncı senatörü oldu. bin dokuz yüz yetmiş üç iki bin dokuz yılları arasında aralıksız olarak senatoda yer alan Biden, iki bin sekizde Barack Obama'nın başkanlık yarışını kazanmasıyla başkan yardımcısı oldu. İki dönem, yani iki bin dokuz ile iki bin on yedi yılları arasında Obama'nın yardımcılığını yapan Biden, iki bin on yedide bu görevi Mike Pence'e devretmek zorunda kalmıştı. Tarihin en genç A B D başkanı olacağım mottosuyla siyasete giren ancak tarihin en yaşlı A B D başkanı olan yetmiş sekiz yaşındaki Biden, üç Kasım iki bin yirmideki seçimlerde rakibi Trump'ı devirerek ülkenin kırk altıncı başkanı oldu. Hem senatörlük hem de başkan yardımcılığı yaptığı dönemde Türkiye ile ilgili çıkışlarıyla ön plana çıktı. Uzun süre Senato'nun Dış İlişkiler Komisyonu'nda yer alan ve bir dönem başkan olarak da görev yapan Biden, Ermeni lobisine yakınlığıyla göze çarpıyor. Zaman zaman sözde Ermeni soykırımına destek veren Biden, başkan adaylığı belli olduktan sonra ise eğer seçilirsem soykırımı tanıyan tasarıyı destekleyeceğim demişti. Biden'ın bu açıklamayı yaptığı dönemde A B D Senatosu sözde soykırımı kabul etmiş ancak Trump bu tasarıyı onaylamıştı. Türkiye'nin bin dokuz yüz yetmiş dörtte düzenlediği Kıbrıs Barış Harekatı sonrası uygulanan ambargoya ciddi destek vererek silah ambargosu kararını masaya getiren senatörler arasında yer almıştı. Biden, Senato Dış İlişkiler Komisyonu'nda olduğu dönemlerde Kıbrıs sorununun çözülememesinden Türkiye'yi sorumlu tutan açıklamalar yapmıştı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında da Türkiye'ye yönelik beş milyar dolarlık yardım paketinin serbest bırakılmasını Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı sıfatıyla veto etmişti. A B D'nin kırk altıncı Başkanı Joe Biden, Türkiye'ye tam dört kez ziyarette bulundu. Biden'ın ziyaretlerinin tamamı başkan yardımcılığını yürüttüğü sekiz yıl içerisinde gerçekleşti. Türkiye'ye ilk kez iki bin on bir yılında gelen Biden, o dönem Başbakan olan Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'le görüşmüş ve Arap Baharı'nı masaya yatırmıştı. İkinci ziyaretini ise Erdoğan Cumhurbaşkanı olduktan bir ay sonra gerçekleştirmişti. Kasım iki bin on dörtte yapılan görüşmede DAEŞ tehdidi ve A B D'nin bölgede başlattığı operasyonlar konuşulmuştu. Üçüncü ziyaret iki bin on altı yılında oldu. Türkiye o dönem DAEŞ'le mücadele koalisyonuna dahil olmuş ve ülkede üslerin A B D tarafından kullanılmasına izin verilmişti.
Biden son ve dördüncü ziyaretini on beş Temmuz darbe girişiminden sonra yaptı. Darbe girişiminin ardından Ağustos ayında Ankara'ya gelen Biden, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığı görüşmede darbe girişimine ilişkin A B D'nin önceden haberinin olduğu yönündeki iddiaları reddediyoruz demişti. Ekim iki bin on dörtte Harvard Kennedy School'da yaptığı bir konuşmada Biden, Türkiye'nin Esad'ı devirmek için DAEŞ'e silah ve para desteği verdiğini iddia etmişti. Türkiye'nin büyük tepkisini çeken Biden, daha sonra Erdoğan'ı arayarak sözlerinden dolayı özür dilemişti. Biden'ın ikinci özrü ise on beş Temmuz darbe girişiminden sonra gelmişti. Kalkışmadan bir ay sonra Türkiye'ye gelen Biden, Amerikan halkı sizin yanınızda. Obama, Erdoğan'ı arayan ilk insanlardan biri oldu. Ancak yine de özür dilemek istiyorum. Keşke daha erken buraya gelebilseydim. Ancak Sayın Erdoğan, halkınıza büyük hayranlık duyuyoruz ve bu zorluklara göğüs germe biçiminize hayranlık duyuyoruz ifadelerini kullanmıştı. iki bin yirmi Ocağı'nda New York Times gazetesinin yayın kuruluna konuşan Biden, burada yaptığı açıklamada muhalefete destek verip Erdoğan'ı seçimle göndermeden bahsetmiş ve sözleri iki ülke arasında krize neden olmuştu. Bence yapmamız gereken farklı bir yaklaşım izlemek. Muhalefet liderlerini desteklediğimizi açık şekilde belirtmeliyiz. Açıkça pozisyonumuzun parlamentoda da yer edinmek isteyen Kürt nüfusun entegrasyonunu sağlamak olduğunu söylemeliyiz. Yanlış olduğunu düşündüğümüz şeyler hakkında sesimizi çıkarmalıyız. Muhalefetle doğrudan iletişimde olup Erdoğan'ı mağlup etmeleri için cesaretlendirebiliriz. Darbeyle değil, seçimle. Trump dönemi sona erdi. Giderken söylediği gibi gerçekten olağan bir yönetim değildi. Öncelikle Amerika'yı yeni hiçbir savaşa sokmadı. Selefi Obama gibi sekiz Müslüman ülkeye yüz binlerce bomba bırakmadı. Yaptığı üç saldırıdan birinde Esed'in kimyasal bomba tesislerini, diğerinde IŞİD liderini ve en son İran'ın yurtdışı operasyonları komutanı Süleymani'yi hedef aldı. Koronavirüs kapıyı çalana dek Amerikan ekonomisini büyütmeyi ve vaat ettiği gibi daha çok istihdam yaratmayı başardı. Biden'ın gönüllü reklamını yapan medya ve teknoloji devleriyle savaşıp nihayetinde de kaybetti. Biden başkanlığı selefindeki gibi beş Dışişleri Bakanı ve altı Savunma Bakanı değiştirmeyecek muhtemelen. Çünkü Beyaz Saray'da tam anlamıyla statükoyu yeniden kuracak birisi ve buna hazır ekibi bulunacak. Trump dönemi, Orta Doğu özel temsilcisinin itiraf ettiği gibi ona bölgedeki asker sayısı hakkında yalan söyleyen bürokratlar da olmayacak. Zira müesses nizam ne derse imzasını atacak birisi başkan oldu. Nitekim Biden gelir gelmez on yedi kararname imzalayarak Trump döneminin etkilerini tersine çevirmeye başladı bile. Tabii bizim muhalefet için başkanlık kararnamesi A B D söz konusuysa demokrasi, Türkiye söz konusuysa saray rejimi. Geçiniz. Tam iki hafta arayla aynı mekanda iki ayrı Amerika gerçeğiyle karşılaştık. Önce altı Ocak Çarşamba günü zihinlerimize kazınan görüntülerde Kongreyi hedef alan şiddet ve vandalizm vardı. Kendilerini kaybetmiş saldırgan Trump taraftarları cam çerçeve indirerek girdikleri kongre binasında seçim sonuçlarının tescil edildiği Temsilciler Meclisi ve Senato oturumlarını engellediler.
Yine bir çarşambaya denk gelen önceki gün Kongrenin Batı cephesi, A B D'nin yeni Demokrat Başkanı Joe Biden'ın teamüllere uygun bir olgunluk içinde geçen ant içme törenine ev sahipliği yaptı. Saldırganların iki hafta önce tırmandıkları duvarların hemen önündeki platformda bu kez Lady Gaga, Amerikan Milli Marşı'nı söylüyordu. Törenin bitimindeki uğurlama faslında Biden'ın başkan yardımcısı Kamala Harris'le Cumhuriyetçi selefi Mike Pence'in kongre merdivenlerinin önünde eşleriyle birlikte verdikleri görüntü, bütün yaşananlardan sonra demokrat zerafetin etkileyici bir yansımasıydı. En son aşamasında demokrasi ve hukukun üstünlüğü tecelli etmiş olsa da yine de A B D tarihinin en sancılı devir teslim süreçlerinden birine tanıklık etmiş olduk. Donald Trump, önceki gün Washington D C'den ayrılırken geride tehlikeli ölçülerde kutuplaşmış, ortak değerleri üzerindeki mutabakatları çözülmüş, inandıkları hurafeler için şiddete başvurmaktan kaçınmayan marjinal grupların ortalıkta kol gezebildiği bir Amerika bıraktı. Joe Biden'ın önceki gün ant içme töreninde yaptığı konuşma, kendisinin en hayati önceliğinin şu ana kadar dört yüz binden fazla Amerikalının ölümüne neden olan Covid on dokuz felaketiyle mücadeleden sonra A B D'nin içine düştüğü bu bölünmüşlüğü aşmak olduğunu ortaya koydu. Kutuplaşmanın yol açtığı gerilimi düşürmek, toplumdaki bölünme hatlarını yumuşatmak, A B D'nin birliğini yeniden güçlendirmek hedefleri Biden'ın konuşmasının en önemli ağırlık noktalarıydı. Kendi seçim başarısını ön plana çıkarmaktan çok, toplumun bütün kesimlerine dokunmak istediği kapsayıcı mesajlar verme çabası içinde oldu. Bütün Amerikalıların başkanı olacağını vurguladı. Özne olarak birinci tekil şahıs, benden çok, biz vurgusunun duyulduğu bir metindi. Şurası çok açık. Başkan Biden, Trump döneminde ülkeyi kaplayan bölünmüşlüğü bir şekilde aşamadığı takdirde ne yaparsa yapsın, bu durumun kendi icraatının da önünü keseceğini, gölgeleyeceğini görüyor. Bu bağlamda karşılaştığı çok ciddi bir sorun var. O da Amerika'da olgular üzerindeki mutabakatın kaybedilmiş olması. üç Kasım'da yapılan ve yargıçların çoğunluğunun cumhuriyetçi olduğu Anayasa Mahkemesi de dahil olmak üzere yargının bütün aşamalarında incelenip düzgün olduğu kesinleşmiş olan bir seçimin sonucu üzerinde bile toplumda mutabakat sağlanamıyor. Çünkü Trump sistematik bir şekilde yürüttüğü bir kampanyayla ısrarla tekrarladığı, seçimde hile yapıldığı, seçimin kendisinden çalındığı yalanını toplumun nicelik bakımından hiç de azımsanmayacak bir kesimine kabul ettirebilmiştir. altı Ocak Kongre baskınının altını çizdiği bir sorun, saldırganların büyük çoğunluğunun seçimin çalındığına samimi olarak inanıyor olmalarıydı.
Repeat after me. I, Joseph Robinette Biden Junior, do solemnly swear
I, Joseph Robinette Biden Junior, do solemnly swear
that I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
office of President of the United States
and will, to the best of my ability,
and will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend
preserve, protect, and defend
the Constitution of the United States.
the Constitution of the United States.
So help you God.
So help me God.
Congratulations, Mister President.
Thank you.